Böyle de bir yer işte.
Evet.
Eskiden burası şeymiş, bataklıymış. Böyle pis pis kokarmış.
Hmm.
Aynen. Hatta devlet hastanesi bataklığın üstünde arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, bu B blok çocuk hastanesi ilk yapıldığında bu zemini şey olmuştu. Nemlenmişti böyle. Ee, kötü falan kokmuştu. İşte herkes niye böyle acayip derken bataklık olduğu ortaya çıktı.
Aa, ben var ya arkadaşlar bir saniye. Afyon'a geleceğim belli olunca arkadaşlar. İşte arkadaşım, babam, ay, e, arkadaşım babasıyla konuşuyorduk. Adam işte söyledi yani lafın kısası. O bir ara Afyon'a gelmiş. Afyon akşam berbat kokuyormuş var ya. Diyor ki akşam diyor aşırı berbat kokuyordu. Sabah da koku gidiyordu. O bu koku kanalizasyon falanmış hani kokunun şeyi. O zaman bu koku o kokudur çünkü o hani önceden oluyormuş zaten.
Olabilir, evet bu. <laughs>
Son zamanlarda hiç gelmemiş. Ki ben iyi misin?
İyiyim.
Ee, hiç böyle bir koku almadım orada. Onu da bir söyleyeyim. Yeni geldim Afyon'a.
Yok canım, o çok eskidenmiş yani.
Abo. Öyle.
Öyle.
Çıkmak istemiyorsun Afyon'dan.
Yok.
Gerçekten çıkamam diyorsun zaten.
Yani.
Seni burada bağlayan şeyler var diyorsun.
Var beni buraya. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Falan çekebilirim, güzel çıkıyor.
Diyorsun.
Evet bak.
Gerçekten güzel çıkıyor.
Burada balık tutanlar da vardı bir ara ya.
Hmm.
Aynen.
Korkuyorum telefon düşecek diye daha şöyle. Yani şimdi suyun rengi çok güzel değil de.
Çok pis yani, görüyorsun. Hep böyle bu su.
Ama manzara güzel. Ha.
Güzel değil ki bu su.
Ama
Yani kokmuyor, hayret. İçerisindeyim. Eskiden kokardı yani. Ve bu kadar dolu da değildi. Bir ara öyle bir azalmıştı ki.
hmm. Şimdi iyi ya doluluğu bence güzel duruyor.
Yani.
Arkadaşlar fotoğraflar çekildi. Şöyle görüyorsunuz. Afyon ya. <laughs> Şuraya bak, yazın gelsek çok iyi olur.
Dövme taşına
<laughs> Böyle yerler, poz ver Merve. <laughs> Evet arkadaşlar, Akarçay ikiye geldik. Bu yan taraftaki park. Burada bu şekilde binebileceğimiz şeyler var. Burada burada yürüyüş yapmak çok iyi. Sabah sabah biraz soğuk ama benim açıkçası içim açıldı.
Benim de açıldı.
Evet. Şu binalar da güzelmiş. Bunu da bir gözümüze kestirdik. Ben arkadaşlar Merve için bakıyorum. <laughs> Kendim için böyle bir düşüncem yok.
Merve'de para hazır, hemen alacaklar.
<laughs> Ne oldu? Kedi mi var?
Aa, kedi buldum. Hem de en tatlısından.
İnanmıyorum, bu ne? Gel buraya. Kedicik nasılsın? Korkma. Arkadaşlar kocaman bir köpek gibi bir şey gördük. Şimdi yanına doğru gidiyoruz. Aşırı büyük gözüktü. Korktum yani. Aha. Dostum sen niye bu kadar büyüksün?
Of, bu ne? Bu nasıl bir şey? Oğlum, çok değişik. Ay Allah. <laughs> Nasılsın köpek? Ne anlatıyorsun? Arkadaşlar çok büyük. Şuna bir bakın. Aman Allah'ım. Ay. Ne oldu? Gerçekten bu arada. Gireceğiz, bir bakacağız. Randevu varsa. Şöyle. Benim bu vlogların sürekli hastanede olması arkadaşlar şaka mı? Hemşire okuduğum kadar belli oluyor mu?
Hastaneye geldik hemşire adayları olarak da.
Arkadaşlar. Merve'nin bana getirdiği kurabiyeleri siz görmediniz yalnız. Ben ıslak kurabiye getirsin. Bu kız daha ne yapsın ya? Gözükmüyor peçeteden. Bakın arkadaşlar tadı çok iyiydi. Bunları yiyeceğim.
Evet.
Teşekkür ederim tekrar. Arkadaşlar hastanede randevu bulamadık işte. Şimdi Merve ile ayrılıyoruz. O artık diyecek. Biz bugün arkadaşlar güne çok erken başladık. Çok aşırı erkendi. Saat şu an on bir falan muhtemelen. Ve bir tane. Yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Biz zaten saat sekizde buluştuğumuz için ee,
Olmaz.
öyle bulamadık maalesef.
Üzücü.
Neyse.
En azından Akarçay'ı gezdik.
Evet aynen Akarçay'ı gezdik canım.
Ee, gördük, hava aldık, yürüyüş yaptık. No sıfır üçle bait yaptık.
Aynen. Onlar da iyiydi.
Öyle de bir gün. Evet. En azından Akarçay işini aradan çıkarttık.
Evet.
Ne kaldı?
<laughs>
<laughs> Eskişehir. Artık onu da böyle biraz rahatlayınca yaparız.
Bekle biz Eskişehir. Aynen. Neyse arkadaşlar şimdi Merve'yle ayrılacağız. Merve'yi son bir kez görün. <laughs>
Görüşürüz.
Arkadaşlar ben yürüdüm. Şurası hastane. Şurası da otogar. Nerede otogar? Ee, orada birbirlerine yürüme mesafesinde. Ee, şuradan da minibüse bineceğim. Gelirse eğer. Bu şekilde kurabiyelerim yanımda. Merve'ye buradan tekrar sevgiler ve teşekkürler gönderiyorum. Havada aşırı soğuk değil ama hani ben üstüm kalın olduğu için üşümüyorum. Ancak kalın olmasaydı muhtemelen üşürdüm çünkü hani biraz da soğuk. Arkadaşlar şimdi biz tenise doğru gidiyoruz. En son siz bizi Akarçay'da falan görmüşsünüz. Bu başka arkadaşıma gidiyoruz. Ee, bu şekilde tenise doğru bakalım artık. İlk günümüz nasıl olacak merakla bekliyoruz. Şöyle geldik T S M galiba ön tarafımız, tam olarak bilmiyoruz. Böyle yürüyoruz. Şurada bir giriş var gibi. Aynen bu park.
Nerede?
Park Hayat Hastanesi, okey. Şöyle düz bir yürüyelim buluruz. Buralar bu şekilde. Hava şu an çok güzel.
Evet.
Yorulduk.
Tahmin ettiğimden daha çok ilerledik bence.
Evet.
Ben hiç bu kadar ilerleyeceğimi Ben topa vurabileceğimi düşünmüyordum. En azından topa vurabiliyorum.
Top çok kaçtı ya bende. Sürekli top kaçtı.
Ben de.
Sinirim bozuldu. Ama
Hoca on tane sektirin dedi ya. üçten fazla yapamadım. <laughs> Üçü bile zor yaptım.
e, olacak. Bence ilk derse göre iyiydi. Baksanıza bir şeyler öğrendik yani.
Evet.
Bundan sonra daha çok bir şey öğreneceğiz.
Ne oldu? Harbiden güzel.
O şekilde. Hedefimiz böyle. Aynen buralar da güzelmiş.
Evet.
Evet, şimdi tren yolundan geçeceğiz. Ay. Üşüdüm. Biraz inşallah üşütmeyiz. Çünkü bu kadar spordan sonra insan böyle soğuk hava biraz kötü gelebilir. Arkadaşlar şimdi buradan minibüse bineceğiz. El kaldıralım şurada. Hava çok güzel bugün. Yol bayağı bir. Hem arkadaşlar burada şimdi şöyle bizim bineceğimiz okulu toplayıp geldiği için okul zaten doldurmuş oluyor. Okulda dolunca hani ay bu ne? Bari buna binelim. Bu neymiş?
Binelim ya.